Evet, ilk testimiz yeni ünitemiz. Birinci sorumuz on altı sayısı iki üzeri dörde eşittir. Pozitif bölen sayısı şöyle hesaplanıyor. Üst ne ise üstün bir fazlası bir tane olduğu için cevap dört artı bir, o da eşittir beştir. İlk sorumuzun cevabı E. İkinci sorumuz. on dört sayısı şudur. iki üzeri bir çarpı yedi üzeri birdir. Pozitif bölen sayısı üstlerin bir fazlalarının çarpımı oluyor. Bu aslında permütasyon kombinasyondan ispatı yapılıyor. Çok basit bir ispat. E, vakti gelince ben yapacağım onu. iki çarpı iki cevap dörttür. Üçüncü sorumuz on bir üzeri on bir sayısının pozitif bölen sayısı sorulmuş. Üstün bir fazlası olacak. on bir asal olduğu için direktman cevap şu üstteki sayının bir fazlası, o da on ikidir. Cevap D'dir. Dördüncü sorumuz otuz sayısı iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri birdir. altı kere beş otuzdur. Pozitif bölen sayısı üstlerin bir fazlaları çarpılarak hesaplanıyor. E, birin bir fazlası iki olduğu için cevap iki çarpı iki çarpı iki, o da eşittir sekiz olacak. C seçeneği. Beşinci sorumuz pozitif bölenlerinin sayısı A olan bir doğal sayının tam bölenlerinin sayısı. Şimdi dördün pozitif bölenleri kaç? bir, iki, dört. Negatif bölenleri kaç? Eksi bir, eksi iki, eksi dört. Pozitif bölen sayısı ile negatif bölen sayısı birbirine eşit. Onu yazayım ben. Pozitif bölen sayısı her zaman bütün doğal sayılar için geçerlidir bu. E, negatif bölen sayısıdır. Bu da e, şunu gerektirir. Tam bölenlerinin sayısı iki çarpı pozitif bölenlerinin sayısı olur. Burada bakın tam bölen sayısı kaç oldu dördün? altı oldu. Pozitif bölen sayısı A ise tam bölen sayısı iki çarpı A'dır. Bu sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Evet, altıncı sorumuz. Bu sayının pozitif bölen sayısı nasıl hesaplıyorduk? Üstlerin bir fazlalarını çarpıyorduk. A artı bir çarpı B artı bir olacak. O da E seçeneğinde görüyorum. yedi. Tam sayı bölenlerinin kümesi. Önce pozitif bölen sayısını bulalım. Üstlerin bir fazlalarını çarpıyoruz. üç çarpı dört eşittir on iki dedim. Bu pozitif bölen sayısı. Tam bölenlerinin sayısı soruluyor. Yani tam bölenlerinin kümesi kaç elemanlıysa tam bölen sayısı odur. E, cevap on ikinin iki katı yirmi dört olacak. C'dir. sekizinci sorumuz. Pozitif bölen sayısı nasıl buluyoruz? Üstün bir fazlalarını çarpıyoruz. A artı bir çarpı A artı birdir. Kaçmış? Soruda deniyor ki yirmi beş. E o zaman beş kere beş yirmi beş olduğuna göre A artı bir beştir. Buradan A'yı dört buluruz. Cevabımız B seçeneği olur. dokuz. A bir tek sayı olmak üzere A'nın pozitif bölenlerinin sayısı altı olduğu biliniyor. Bu ne demek? E, farz-ı misal şöyle bir şey söyleyebilirim. üç üzeri beş gibi bir sayıymış ya da beş üzeri beş gibi bir sayıymış ya da e, üç üzeri iki çarpı beş üzeri e, beş üzeri bir gibi bir sayıymış. Çünkü hani üç kere iki altıdır.
Ya da beş artı bir altıdır. İkisini de söyleyebilirim. Şunlardan herhangi birini örnek olarak seçebilirim. Hangisini seçersem seçeyim iki çarpı A sayısı tam şudur. iki üzeri bir. Önüne bunun iki üzeri bir gelir. E ne olur? Üstlerin bir fazlalarını çarptığımız için e, bu daha evvel verilen şu pozitif bölen sayısı altı olarak verilmişti. Onun yanına çarpı iki gelir. Şunun bir fazlası olduğu için ya cevap iki çarpı altıdır. on ikidir. Bu on iki olan şey ne? Sorunun cevabı değil. iki A'nın pozitif bölenlerinin sayısı. Tam bölenlerinin sayısı sorulmuş. E, pozitif böleni on iki tane varsa negatif böleni de o kadardır. on iki tanedir. Toplam tam bölenlerinin sayısı on iki artı on iki yirmi dört olur. Cevabımız D'dir. ondan on dörde kadar şuna göre çöz demiş. A'nın pozitif bölen sayısı nasıl buluyoruz? Üstlerin bir fazlalarını çarpıyoruz. altı çarpı beş çarpı üç. altı kere beş otuz, otuz kere üç doksan, cevap D. A'nın kaç tane tek sayı böleni vardır? Onu nasıl buluyoruz? Şöyle. İkileri ayırdım. Tek sayılara bakıyorum. Şu çerçeve içine aldığım yer. Ne o? üç üzeri dört çarpı yedi üzeri iki. Üstlerin bir fazlalarının çarpımı kaç? on beş. Bu on beş neye eşit? Pozitif tek sayı bölenlerinin sayısı. Ama kaç tane tek sayı böleni vardır diye soruluyor. E, on beş tane pozitif olduğuna göre on beş tane de negatif olacak. E, cevabımız on beşin iki katı otuz olacak. C seçeneği. on iki. Pozitif çift bölenlerinin sayısı kaçtır? Onu da şöyle hesaplıyorum. Sayımız ne? Onu not edeyim. iki üzeri beş çarpı üç üzeri dört çarpı yedi üzeri iki. Şimdi bunun iki yolu vardı. Bir tanesi şu. İkilerden birini öne ayırıyorum. beşi bir azalttım. dört oldu. Çarpı iki dedim. Şöyle. Şuradaki sayının bölen sayısı neyse, e, pozitif bölen sayısı neyse ikinin birini ayırdığım için sorunun cevabı ona eşit olur. Onu nasıl hesaplıyorum? Üstlerin bir fazlalarını çarpıyorum. beş çarpı beş çarpı üç oluyor. O da yetmiş beş olarak bulunur. İsteseydim eğer önce e, tüm bölenlerin sayısını zaten bulduk. Tek sayı bölenlerinin sayısını da bulduk. Tüm bölenlerden tek sayıyı çıkarsam çift sayı bölenlerin sayısını hesaplayabilirdik. A'nın asal bölen sayısı soruluyor on üçte. Kaç tane asal var? iki, üç ve yedi olmak üzere üç tane asal çarpanı var. Çarpanla bölen aynı şey. Cevabımız üç olacak. B seçeneği on dört. Asal olmayan tam sayı bölenlerinin sayısı kaçtır? Şimdi A'nın tam sayı bölenlerinin sayısını sorunun birinde çözdük biz. Nerede çözdük? onuncu soruda çözdük. Pozitif bölen sayısını doksan bulmuştuk. Pozitif bölen sayısı doksan ise tam bölen sayısı kaçtır? doksanın iki katı yüz seksendir. Bunlardan üç tanesinin asal olduğunu on üçüncü soruda çözdük. Asal olmayanlar sorulmuş. Cevap o zaman yüz seksen eksi üç. O da yüz yetmiş yedi olur. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, on beş.
A B C üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere Kemal A B C sayısını aşağıdaki gibi kodluyor. Önce A rakamının, sonra iki basamaklı A B sayısının, üç basamaklı A B C sayısının pozitif bölen sayılarını sırasıyla yan yana yazıyor. Evet, güzel bir kodlama. Örnek verilmiş dört yüz seksen için. Şimdi dört yüz seksen için önce e, en baştaki rakam kaç? dört. dört için nasıl yazıyorum? ikinin karesi diyorum. Pozitif bölen sayısını üç buldum. Sonra ne yapıyorum? kırk sekiz. kırk sekiz ne? on altı çarpı üç. Üstlerin bir fazlalarını çarpıyorum. beş kere iki on, pozitif bölen sayısı. dört yüz seksen neye eşit? Onu bir parçalayalım. kırk sekiz çarpı ondur. on altı kere üçtür. Bu iki kere beştir. dört, bir daha beş tane iki var. iki üzeri beş olacak. Bir tane üç, bir tane beş var. Pozitif bölen sayısı altı çarpı iki çarpı iki olacak. yirmi dört. E, kod ne oldu? üç, bir, sıfır, iki, dört şu. Şimdi bakalım ne olmuş? Kemal üç basamaklı A sıfır sıfır sayısını üç, bir, iki, iki, yedi olarak kodladığına göre A rakamı kaçtır? Evet. Şimdi A rakamı asal mı değil mi? Ona bir bakalım. A asal mı? Buradaki ana faktör o. Eğer A asalsa iki gibi, üç gibi, beş gibi, yedi gibi, yani bunların hepsinin kodu aynı gelecek. Bir tanesini seçeyim, üç yüz olsun. Şimdi önce üçün pozitif bölen sayısını buluyorum. iki. iki ile başlayacağı için, bu iki ile başlamadığı için asal değilmiş A. A demek ki bunlardan değil. Demek ki A ya bir sayının karesi şeklinde, hani dört olabilir o. Şimdi ya da e, iki asal sayının çarpımı şeklinde olabilir. Aday sayılarımız ne? iki, üçü yazdık. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şunlardan biri. Hepsini ya da dokuz. Şimdi eğer dört ise nasıl bir şey olacak? dört yüz için kodlama yapacağım. Önce dördün e, bölen sayısını buluyorum. ikinin karesi üç etti. Tamam. Şu tamam. Sonra kırkınkini bulacağım. kırk nedir? sekiz kere beştir. O da iki üzeri üç çarpı beş üzeri birdir. Kodu kaç bunun? dört kere iki sekiz. Buradaki rakam sekiz değil. Ha, demek ki bir asal sayının karesi şeklinde de değilmiş. O zaman ne oluyor? dört ile dokuz da iptal oluyor. Cevap ya altıdır ya sekizdir diyoruz. Şimdi deneyelim onu da. Eğer sekiz ise sekiz sıfır sıfır deneyerek çözmek daha mantıklı. sekiz dediğim şey ikinin küpü olmadı. Ya burada iki, üç, beş, yedi olmuyor. Şuna bir bakalım. on beşin cevabı E seçeneğiymiş.
Şimdi sekiz, dört dediğim zaman olmuyor. dördü denedik olmadı. dört değil. altıyı denesem altı, sıfır, sıfır, altı dediğim şey üç kere iki altı. Pozitif bölen sayısı iki kere iki dört. üç ile başlamıyor. üç ile başlaması için iki ihtimal var zaten. Ya dört ya dokuz. Ha, burada bir duralım. Yani şu başlangıç rakamının üç olması bize şunu kesin söyletiyor. Ya dört olacak ya dokuz olacak diyor. dördü denedik olmadı. Demek ki dokuzmuş da yine de bir bulalım. dokuz için ne yapıyoruz? dokuz yüz diyoruz. dokuz ne? üçün karesi. Pozitif bölen sayısı kaç? üç. doksan ne? dokuz çarpı on. O ne demek? iki üzeri bir çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir. Pozitif bölen sayısı kaç? iki kere üç kere iki. on iki oldu. dokuz yüz dediğim şey ne? dokuz yüz demek doksan çarpı on demek. Bir iki bir beş gelecek içine. Şöyle oluyor. iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri iki. dokuz yüz bu. otuzun karesi. Ee, pozitif bölen sayısı kaç? üç kere üç kere üç. yirmi yedi. İşte üç oldu, on iki oldu. Ondan sonra yirmi yedi oldu. Ee, evet kodumuz tuttu. Demek ki cevap E seçeneği imiş. Evet. on altı son sorumuz. Pozitif bir doğal sayının pozitif bölenlerin sayısını P B S N ile gösterelim. Bu durumda A ve B pozitif doğal sayılar için A büyük B ise P B S A büyük P B S'dir. Bu bir önerme. Yukarıdaki önermeyi aşağıdaki ikililerden hangisi çürütür? Yani önerme şunu söylüyor. Eğer A sayısı B sayısından büyükse A'nın pozitif bölen sayısı B'nin pozitif bölen sayısından büyüktür. Örneğin yedi ile altıyı düşünelim. yedi büyük altıdır. Ama yedinin pozitif bölen sayısı bu yedi üzeri bir olduğu için ikidir. altının pozitif bölen sayısı iki çarpı iki dörttür. Bakın yedi ve altı sayıları çürütüyor. Şimdi hangisi çürütür denmiş bir bakalım tek tek. sekiz ile yedi. iki üzeri üç var, yedi üzeri bir var. sekizin pozitif bölen sayısı dört, yedininki üç, dört büyük üç, sekiz büyük yedi, bu çürütmedi. on ikinin pozitif bölen sayısı kaç? dört kere üç on iki. Ee, üstlerin bir fazlalarını çarpıyorum. Bunun pozitif bölen sayısı altı. Bunun pozitif bölen sayısı iki. Bu da çürütmedi. yirmi dördün pozitif bölen sayısı on ikinin pozitif bölen sayısından büyük olacak. Hiç test etmeme gerek yok. Çünkü on ikinin her çarpanı böleni yirmi dördün de aynı zamanda bir bölenidir. D'ye bakıyorum. on yedinin bölen sayısı kaç? iki. Çünkü on yedi asal. altının bölen sayısı kaç? Ee, bir, iki, üç, altı, dört. iki üzeri bir çarpı üç üzeri birden de söyleyebilirim. on yedi büyük altı olduğu halde iki büyük dört değildir. D seçeneği bunu çürüttü. Yani aksine bir tane örnek versek matematiksel olarak ispat yapmış oluyoruz. E'yi de yine test edelim. doksan dokuz ne? doksan dokuz ne? Ee, dokuz çarpı on bir. Pozitif bölen sayısı kaç? üç kere iki altı. yüzün pozitif bölen sayısına bakalım.
on kere on yüzdür. iki üzeri iki çarpı beş üzeri ikidir. üç kere üç dokuz oldu. yüz büyük doksan dokuz, dokuz büyük altı çürütmedi bu da. Cevabımız D seçeneği oldu.